Derksiz başıma derk. Merhaba, Derksiz Başıma Derk'e hoş geldiniz. Ben Cihad Özsöz. İsterseniz podcast'in ismiyle başlayalım. Bu ismi neden seçtiğimi anlattığımda içeriğe dair de fikir vermiş olacağım çünkü. Derk, gündelik hayatta pek kullanılmayan eski bir kelime. Anlama, idrak etme anlamlarına geliyor. İdrak kelimesinin kökü aynı zamanda. Gündelik ilişkilerimizde kelimelerin değiştiğine, dönüştüğüne şahit oluyoruz. Bu durum dilin canlı olmasından kaynaklanıyor elbette. Ancak bazen de ısrarla yanlış kullanılan ya da sık kullanılmasına rağmen anlamı üzerine düşünülmediğini fark ettiğimiz kelimelerle karşılaşıyoruz. Benim gibi yanlış kullanımları düzeltme takıntınız varsa hayat sizin için ve tabii çevrenizdekiler için de bir miktar zorlaşıyordur diye tahmin ediyorum. Bu podcast'in içeriğini işte bu kelimeler oluşturuyor. Yanlış kullanımlarını ya da anlamlarını dert ettiğim kelimelere dair bir süredir karalamakta olduğum metinleri bu konulara ilgi duyanlarla paylaşma niyetindeyim. Bunu yapıyorum çünkü anlamanın ve anlaşmanın önemli olduğuna inanıyorum. Sağlıklı bir sosyal yaşamın kendini iyi ifade eden ve karşısındakini iyi anlayan bireylerle mümkün olduğunu düşünüyorum. Benzer düşüncelere sahip olanlarla bir duygudaşlık yaşanacağı kesin. Anlama ve anlaşma konusunu bugüne kadar dert etmeyen ama bundan sonra dert etmeye ve anlatılanları derk etmeye gönüllü olanlarla da bir orta nokta buluruz diye umuyorum. İyi dinlemeler. Evden dışarı adımımızı atar atmaz, hatta artık teknoloji sayesinde bazen evden çıkmadan yeni insanlarla karşılaşıyoruz. Bazılarıyla mecburiyetten, bazılarıyla tanımak istediğimiz için görüşüyoruz. Biz de dahil herkesin türlü türlü huyları ve huysuzlukları oluyor. Hal ve hareketlerden genel bir intiba edinme imkanı buluyoruz. İçlerinde mutlaka daha önceki tecrübelerimiz dolayısıyla hakkında hızlıca fikir sahibi olduklarımız oluyor. Hakkındaki bilgilerden yola çıkarak o kişinin bir insan grubunun görünümü olduğunu düşünüyoruz. Bu temsil etme durumu stereotip dediğimiz kavramı devreye sokuyor. Acaba stereotip tam olarak ne demek ve bu kavramı doğru yerde mi kullanıyoruz? Biraz daha sade açıklamaya çalışayım. Çayı şekersiz içmeyi marifet sayan bir insan düşünelim. Bu elbette sağlık için bir gereklilik ama şekeri bırakmış olması ona plaket vermemizi gerektirmiyor. Fakat hayatıyla ilgili attığı bu adımı bu kadar öne çıkarması kendisini göstermek için bir bahane gibi oluyor bu insan için. İçimizden ya bu da o tiplerden diyoruz. O tipler ifadesi benzer özellikler taşıdığını düşündüğümüz bir grup insana işaret ediyor.
Karşılaştığımız kişi de bu insan grubunu temsil eden bir stereotip olarak tanımlanıyor bu durumda. Kalıp yargı olarak Türkçeleştirilen bu kavramın gündelik kullanımını bu şekilde örneklendirebiliriz. Fakat aslında sosyal psikolojide daha derin bir tanımlaması var. Kalıp yargılar, gördüğümüz kişilerle ilgili hızlıca fikir sahibi olmamızı sağlayan ön bilgiler olarak düşünülebilir. Kişileri memleketlerine, okudukları okula, tüketim alışkanlıklarına ya da politik tercihlerine göre değerlendirip onları hemen bir yere konumlandırıyorsanız bu zihninizdeki stereotipler nedeniyle gerçekleşiyor. Bu yargılar kimi zaman hayatı kolaylaştıran ön bilgiler sağlarken, kimi zaman da kişi ve gruplarla ilgili yanlış kabullerin yayılmasına neden olabiliyor. Kimseyi kırmamak için mekan ismi vermeden örneklendirmeye çalışayım. Tanıştığınız kişi size X şehrinde doğup büyüdüğünü söylemiş olsun. X şehrinden daha önce tanıdığınız insanlarla iyi tecrübeler yaşadıysanız bu arkadaşın da iyi ve yardımsever bir insan olduğunu düşüneceksinizdir. Kafanızdaki X stereotipi bu olduğu için bu kalıp yargı bu insana iyi niyetle yaklaşmanızı sağlar. Ancak ilk kez bu şehirden bir insan tanıyor ve sağdan soldan duyduğunuz olumsuz özellikler üzerinden ön yargı geliştiriyorsanız kafanızdaki X stereotipi bir anda sizi ırkçı yapabilir. Bu, kişileri bireysel özellikleri ve tercihleriyle tanımamız gerektiğine dair bir tecrübe aslında. Kişilerin zihnimizdeki herhangi bir stereotipe uyan özellikler göstermesi o gruptaki tüm insanlarla aynı olduğu anlamına gelmez. Fakat kolaya kaçmak çoğunlukla işimize gelir ve insanları genel özellikler üzerinden damgalayıp sınıflandırmayı tercih ederiz. Hayatın akışında sıklıkla gerçekleşen ama özellikle kötü özellikler üzerinden sınıflandırıp kişilere tavır almamıza neden olduğu durumlarda oldukça zararlı hale gelen bir tercihtir bu. Zihnimizdeki kategorileri temsil ettiğini düşündüğümüz kişileri gördüğümüzde tam bir stereotip deriz bazen. Az önce verdiğim tanımları kapsayan genel bir ifadedir bu. Ben bu tipleri iyi tanırım demek isteriz aslında ama ifadeyi biraz gündelikleştirmiş oluruz. Bu ifade sıklıkla prototip kelimesiyle karıştırılıyor. Oysa prototip belli bir konuda ilk örnek olan kişi, obje veya durumlar için kullanılan bir kelime. Aslında içimizden geçen doğru kelime tipi tip bana göre. Eski bir sakızdan hafızalarımızda kalan bu ifadeyi gördüğümüz kişinin çok özel ama çok da bilinen bir insan tipini temsil ettiğini düşündüğümüzde kullanırız. Bir nevi stereotip kavramının argodaki pek de kırıcı olmayan karşılığı gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu örneklendirme kavramı çok da masumlaştırmasın. Zira kişileri toplumsal açıdan zor durumda bırakan tüm yargıların yolu stereotipleştirmelerden geçiyor. Kişileri mensubu oldukları grup üzerinden tanımlamamızı sağlayan bilgiler her zaman doğru olmayabilir. Bu da daha onları tanımadan kişilerle ilgili doğru olmayan yargılar geliştirmemizin yolunu açar. Son örnek de toplumsal cinsiyet konusundaki yargılarla ilgili olsun.
Bir yöneticiden söz edildiğinde erkek, bir sekreterden söz edildiğinde kadın olduğunu düşünmek, mesleklerle ilgili kültürel yargılar ve stereotipleştirmelerden kaynaklanır. Bu yargılar bir kadının yönetici, bir erkeğin sekreter olamayacağını düşündüren yaygın bir kabule dönüşünce, stereotipleştirmelerin bizi ayrımcılığa götürdüğü keyifsiz bir yolculuğa çıkmış oluruz. Özetle, stereotipin sosyal psikolojik bir kavram olduğundan söz ettim. Hayata ve insanlara dair ön bilgi sağladığı için işimizi kolaylaştıran bir yönü var. Ama bu ön bilgilerin nasıl inşa edildiği konusunda üzerimize düşen ciddi bir sorumluluk var. Kişilerle ilgili bilgi ve tanımlamaların ayrımcılığa yol açacak ifadelere dönüşmemesi için toplumsal bir hassasiyet oluşturmanın yolu, herkesin birbirine hassas davranmasından geçiyor. Bu haftalık benden bu kadar. Görüşmek üzere.
Derksiz başıma derk.